Hepinize selam. Buralardan Toca Life kanal. Baksanıza bizim burası full hep kar olmuş. Normal Bağlarbaşı Mahallesi, bir de biz yukarıda oturuyoruz. Birinci kat burası ama bayağı bir yukarıda, baksanıza. Bembeyaz da. Bu ne ya? Buralar bembeyaz değil. Kar, sana sesleniyorum. Git buraları da doldur be. Allah'ım tam diye kar. Keşke şuraları da bembeyaz örtü gibi kaplasa her tarafı. Bu aralar Toca Life videoları yine gelecek. Ben sadece karı göstermek amacıyla çekiyorum. Baksanıza Toca Life'da bile ama yalnız daha da çok yağar. Yardım ya. Toca Life'da yukarı bölgede var ya kar. Orası bile buradan daha da çok kar. Neyse, bye. Bir de pencereden. Bye.